İster beni linç et, ister etme amına koyayım.
Hı.
Abi kahveden daha boş hiçbir içecek görmedim.
Saçmalıyorsun. Abi, tamam devam et.
Niçin kahve olduğunu söyleyeyim bir dakika. Bugün her kahve içişimde, bugün ayrı zaten de her içişimde ishal oluyorum.
Tamam o niye Ram?
İstisnasız. Oğlum bağırsak bozuyor bir. Çay da öyle de.
Bağırsak bozmuyor. Metabolizmayı hızlandırıyor.
Ya oğlum kadınların hızlandırmıyor. Benim gibi içip de ishal olan görmedim.
Ne alaka ya?
Ulan şirkette herkes espresso içiyor.
Tamam.
Efendime söyleyeyim bir şeyler içiyor. Ben kahve içiyorum.
Hayır. Bu ne demek? Senin bağırsak hareketlerinde bir sıkıntı var demek. Bak ben de bağırsak rahatsızlığı var biliyorsun.
Tamam.
Ben mesela sabah hazırlanırken ne yaparım biliyor musun? Sigara kahve. Niye? Hızlandırıyor çünkü.
Sıçmak için.
Tabii sigara kahve hızlandırıyor oğlum.
Tam sıçmayı hızlandırır. Abi bu o zaman sıçmaya yarayan bir şey. Bak kimse bana şunu demesin. Klişe amına koyayım. İşte ben kahve içmeden ayılamıyorum.
Ya çok o acayip boş muhabbet o.
Kanka bir siktir git ayılırsın.
O acayip boş muhabbet o.
O işe gideceksin abi. Okula gideceksin.
O tamamen yok abi işe gideceksin de değil. Ben hayatımda hiç kahve içip ayılan birini görmedim.
Bir de şöyle bir şey. Ya içtiğin kahvenin kafein oranı ne kardeşim?
Numara yani bu şov amına.
Ne şey yapıyor seni uykundan uyandırıyor ya.
Hmm. Ya şeyler işte. Abi bugün iki bardak kahve içtim uyuyamayacağım gece ya falan. Ya siktir git abi bebek gibi uyuyacaksın amına.
İyi ya bokumu uyuyamaz. İbne. Bir 9 saat bir çalış sağlam demek ki sen iyi çalışmıyorsun.
Ya.
Abi bir de şöyle bir muhabbet var. Her şirkette mesela kahve makinesi var. Bak vallahi onu anlamıyorum.
Evet.
Dayı kahve makinem var. Benim eskiden çalıştığım bir çocuk vardı. İsmini vermeyeyim hiç sevmem kahveyi. Abi adamlar toplanıp hadi kahve içmeye gidelim diyordu. Ben de şey diyordum.
Ofiste var ya.
Ofiste var ya makine <laughs> Fakir cümlesi bu arada.
Evet evet evet.
Bunu kurduğumda bana çok kötü bakıyorlardı. Dayı ofiste var ya. Bu kadar basit.
Abi bir dakika.
Her şeyi yapıyor.
Ofisteki ha öyle kahve makinesi mi?
Hı?
Oo oğlum o zaman iyiymiş o.
Abi Cimbali'den bahsediyorum. Ofiste Cimbali var ya bildiğin.
Sen ne diyorsun ya?
250 bin lira, 300 bin liralık makina. Adam espresso istiyor getiriyor. Yok abi. Dışarıda içilecek o. İlla. Ve ben mesela şunu derken çok utanıyordum.
Ya ama o
Artık ayak uyduruyorum. Dışarıda mesela kahve içiyorlar ya reis. Ya ben bir şey içmeyeyim demek çok utandırıyor beni.
evet evet
Hani ben içmeyeyim tamam abi ben fakirim demek aslında.
evet. Ya bak bu zengin bir çevreden birisi bunu dese mesela şey oluyor. Ha demek ki diyet falan yapıyor. Dikkat ediyor yediğine içtiğine.
Bunu aynı şekilde aynen bak güzel giyinen özellikle kadın desin veya hadi erkek desin tamam diyetine dikkat ediyor.
Evet evet kesinlikle.
Mesela ben şey desem ya kafeine karşı toleransım var. Bu benim yalanımdır bu arada kahveye para vermemek için.
Ha
Toleransım değil de hani kafein dokunuyor derim. Tamam fakir bu derler bana mesela.
tamam evet
Ama zengin deyince gerçekten bunun bir şeyi vardır yoksa böyle demez.
evet.
Boş abi. Bugün yine kahve içtim.
Bir de şöyle bir muhabbet var bak. Allah çarpsın bu konuda şey için demiyorum. Geyik olsun diye demiyorum. Dünyada içtiğim en kötü şey.
Bir dakika.
Acı.
Ha, bir dakika, nasıl bir kahveden bahsediyoruz ama o zaman?
Abi hepsi espresso, işte filtre kahve.
Oğlum espresso falan zaten acı.
Acı kanka. Niye kahve içiyorsun?
Acı kanka kötü. Ben onları sevmiyorum ki. Benim sevdiğim ne biliyor musun? Böyle bol şekerli latte türü şeyleri seviyorum ben.
Ha, nescafe.
O da heh,
<laughs> Mesela işte benim annemin usulü.
niye? İçimi güzel.
Annem mesela bir kahveciye götürsem bir keresinde öyle dedi işte. Annemi dışarıda kahvaltıya götürdüm abi. Kadına dedim bir gün güzel bir hayat yaşatayım.
Hmm.
İsterim abi. Annem de hep şunu der. Dışarıda kahvaltıya para mı verilir?
Gerçek bir anne cümlesi bu arada, evet.
Verilir abi. Eskiden mesela abi hamburger ya kanka ne kadar pahalı olabilir ki? Dayım benim alırdı kuzenime hamburger. Bak o dayımın da gerçekten vicdansız bir adammış yani. Ulan kardeşim
Bir dakika, hangi dayım bu?
herkesin dayısı vardır ya bir tane sülaleyi soyan.
Ha okey, evet.
Dayıoğlu adam gelirdi çocuğuna McDonald's almış yedirmiş. Çocuk nasıl bir McDonald's yediğini anlatıyor bana. Bir de oyuncakları vardı. McDonald's'ın işte şey çocuk.
O en sevdiğim.
Abi ben hiç o oyuncaktan alamadım.
Sen şaka yapıyorsun.
A- ne yaptım?
X-Men oyuncağın falan yok muydu hiç?
Ne X-Men'i oğlum? Ben Action Man alıyordum bayram paramla. Action Man aldığım için de sen işte bayram paranla oynamadın ama.
Lan Action Man'le biz de oynadık.
Sen zengin bir adam olduğun için ben bayram paramı biriktirip alıyordum o Action Man'i.
Bir kere bak bunu hep söylerim. Benim ailem zengin, ben değilim. Bana katıl bu konuda. Bana katıl hemen bu konuda.
Tamam gerizekalı sen de zenginsin. Katılıyorum da zenginsin.
Hayır, ben zengin alınmadı oğlum.
Alındı mı abi sana o?
Benim çocukken en çok söylediğim cümle neydi biliyor musun? Bakmak var almak yok. Yemin ediyorum sana annem beni götürürdü oyuncakçıya.
Tam bu şey yokluk görmüş zengin dersiniz siz.
Tam olarak öyle bu arada.
Tamam.
Hayır, yokluk görmüş zengin değil. Benim ailem zaten bayağı zenginlik içinde yaşıyordu. Ben sefalet içinde yaşıyordum amına. Hani çocuğumuz görgüsüz büyümesin, herkes gördüğünü istemesin, şımarmasın diye beni götürüyorlar. Bak bilerek götürüyorlar dedim. Ne ya amına koyayım, şey, işkence gibi. Götürüyorlardı beni oyuncakçıya. Bakmak var almak yok. Bakıyordum böyle oyuncaklara amına koyayım. Gidiyordum dibine NPC gibi dikiliyordum önünde oyuncağın amına koyayım.
Avel avel.
Böyle bakıyordum oyuncağa.
Dayı bende bakmak da yoktu. Çünkü genelde fakirin çocuğu ağrısızdır amına koyayım.
Evet.
Bir gün mesela şeydi. Kinder'e baktım abi. Ben en sevdiğim bu arada bir fakir için çok premium bir istek bu. Kinder. Şey Toto yumurta, Toto yumurta.
Kinder süt o. Ha şey sürpriz yumurta.
Sürpriz yumurta. Toto niye lan? Toto yumurta derdik biz ona dayı.
Oğlum yok, Toto'nun çakmasıydı lan.
İşte ben belki de onu yıllarca Kinder diye şey neydi o?
Kinder sürpriz yumurta.
Kinder sürpriz yumurta diye yedim belki de. Abi markette ben yıktım ortalığı tamam mı? Hala hatırlıyorum. Kasiyer adam.
Üzülmüş. Babama şey demiş. Abi ben kendi cebimden vereyim. Babam da kasiyere azarladıktan sonra beni bir posta dövdü amına koyayım. <laughs> Gittiler ayran aldılar. Ya amına koyayım. Kinder'den sonra neden ayran alıyorsun ki? Hani Kinder'in karşılığı olarak mıydı ayran?
Değil mi?
İçi bir ayran vardı.
Yani nasıl bir denge amına?
Bizim Link şişeleri var ya plastik.
Hmm.
Onun içim düşün. İçim öyle bir ayran yapardı eskiden. Dayı ben ayran hastası.
Aa hatırlıyorum. Oo, çok iyi.
Hatırladın mı dayı? Allah Kur'an çarpsın küçükken onun hastasıydım. Bak sana yemin ediyorum.
Evet.
Kinder'den dayak yedim. Anneme şöyle bir şey dedi. Git dedi içeriden bir tane içim ayran al. <laughs> Ayran içtim onu da koyayım. <laughs> Çikolata yiyemedim ama ayran içiyordum yani. Sağ olsun ama annem de şey der evde yoğurt var ben yaparım amına koyayım.
Aa o cümleye ben bayılıyorum ya.
Abi konu kahveden bak bir de şöyle bir şey var. Kahveden nereye geldik amına koyayım. İşte o yüzden dedim mesela kahve konuşalım diye.
He.
Bugün çok tilt oldum kahveye. A, şey istedim böyle yanımda da iki tane kahve gurusu. Kahve gurusu hiç çekilmez.
Bu şeycilerden mi? Yıkanmış Zimbabwe falan.
Ha, Zimbabwe Afrika'nın işte bir maymunun götünden geliyor bu içtiğim kahve öyle.
Bir tane var biliyor musun öyle? Bir tane hayvan var neyi hatırlamıyorum şimdi.
Var. He, maymunun götünden alıyorlar.
Maymun değil ya o. Başka bir hayvan amına.
Ya benim için maymun işte oğlum.
Yani işte böyle kemirgen bir hayvan. Yediriyorlar, sıçırtıyorlar da onu alıp.
İki kahve gurusu beyaz yakalı. Ya kahve içelim dediler. Dedim ben şekerli içemiyorum cümlesini tam kuracaktım. Şöyle bir bakış attılar. Hani nasıl şekerli içemiyorsun? İçemiyorum abi. İçemiyorum. İçemiyorum abi ya. Çok acı.
Nasıl şekerli?
Yani karamel moka söyleyecek. Benim bildiğim o karamel macchiato söyleyecektim.
Tamam.
İşte karamel şekerli ya.
Ha.
Benim için tatlı olması lazım kahveyi içebilmem için.
Tamam evet.
Acı kahveyi sadece spordan önce içerim abi.
Niye amına?
Enerji veriyor. Kafein.
Ya
Pre-workout kaşındırdığı için
anlıyorum.
filtre kahve içiyorum. O da çişimi getiriyor, kakamı getiriyor. Aman neyse ya. Abi adamlar bana bir bakış attı. Ya kahve dediğin işte acı içilir kardeşim falan. Felsefe de yapıyor. Yok abi dedim ben tatlı içmek istiyorum. Sen bir espressonun tadını al. Abi espresso dediğin ben bir keresinde espresso aldım. Hep dizilerde filmlerde görüyorum ha espressonun ne olduğunu.
Hmm.
Arkadaşım var. Eski pastaneci. Tamam mı?
Tamam.
Abi gittik onun okuluna kütüphanede kahve ne içersin dedi. Espresso hep dizilerde görüyorum ya. Dedim espresso alayım abi bak. Orada fakirliğim belli oldu. Abi espresso dedik küçücük bardakta veriyormuş.
Önüne sik kadar bir şey gelince şok oldun değil mi?
Bir yudum.
Evet.
Abi 60 lira verdim o zamanın parası. Abi dedim biraz daha koyar mısın?
<laughs> Lütfen bana koy. Orada çok espresso içmemem gerektiğini anladım.
Evet.
Mesela. Tribe girme kardeşim, ben tatlı içmek istiyorum. Ya benim için kahve dediğin şey bak nescafe bu işi götürüyor.
Bak aynen öyle.
Ben yıllarca nescafe içtim. Abi gayet okey. İçinde kafein de var.
Abi aynen öyle. nescafe Express bu işin piri mesela benim için. Kahve dediğin odur amına.
Aynen. Üçü fındıklı mı isterim? Fındık kokulu mis gibi. Hadi çok şekerli içmek istemedim, ikisi bir arada.
Ben bu arada soğuk seviyorum biliyor musun?
Nescafe'yi mi?
Ha. Soğuk kahve yapıyorlar ya amına koyayım tenekede.
Tamam. O Nescafe'yi nasıl soğutacaksın?
Onu seviyorum işte.
Soğuk suya döktüğünde karıştıramıyorsun.
Oğlum sen enayi misin şu an anlamak mı istemiyorsun? Soğuk nescafe Express teneke satılıyor.
Ha teneke tamam. Ben işte ona param yetmediği için Nescafe'yi şimdi suda rahat çözülsün diye sıcak yapıyorum. Sonra buzluğa atıyorum. Soğuyor, soğuk nescafe içiyorum.
Bu arada bir şey değil mi? Frappe fena değil ha. Hiç içtin mi frappe?
Frappe mi?
Ha.
Bir arkadaşım yapıyor.
Ha işte o arkadaşın yaptığı güzel.
İsmini vermeyeyim.
Ben beğeniyorum onu. Bir de şey neydi ya? Mesela Türk kahvesi.
İçmem.
Ben de içmem.
İçmem abi.
Normal ben de sevmiyorum. Normalini ben de sevmiyorum. Annem ne yapıyor biliyor musun? İçimi kolay olsun diye sütle karıştırıyor.
Abi sütlü Türk kahvesi çok niş bir lezzettir.
Oğlum çok iyi lan.
Yemin ediyorum sana bak benim annem de öyle yapıyor.
Çok iyi bu arada.
Ben bayılıyorum. Ama şimdi Türk kahvesi gurusuna sorsan seni yani arkadan gider.
Ya, tabii götünü siker. Evet. Şekerli sütlü Türk kahvesi inanılmaz iyi bir lezzet.
Mükemmel ve bir bardak falan yaptırıyorum ben. Çünkü çok lezzetli.
Ben de canım ben kupa yaptırıyorum böyle.
Tortusunu falan içiyorum yani.
Ben tabii büyük kupa yaptırıyorum ben.
Hı. Kahve dediğin odur abi ya. Ben niye acı acı... Bu arada geçen araştırdım. Araştırma ChatGPT'ye sordum işte.
Evet.
Dünyadaki en büyük beşinci ticareti dönüyormuş bunu yani.
Kahvenin.
Bayağı kahveden çok büyük bir para kazanılıyormuş.
Tamam ama bu şey kahve mi? O işte sikim sokum bir yerden gelme, yıkanmış yıkanmamış kavrulmuş zart zurt.
Tamam ama sonuçta zincir firmaların da öyle.
O mu? Hayır bir dakika o mu? nescafe tarafı mı?
Hayır. Zincir firmaların çekme kahvesi. Çekirdek kahve bir çuval çuval ve bildiğin böyle hani üç beyaz o tehlikeli beyazın ticareti.
Ha onları diyorsun.
Sonra işte bir şey daha var ve en sonunda da şey kahve geliyor abi beşinci sırada.
Hmm.
Abi acayip bir şey. Hayır millet mesela ben İkinci Dünya Savaşı'nda da Almanya'da okumuştum Goebbels'in kitabını. Goebbels bir linçliyor kahve sırasına girenleri. Diyor hani bu kahve kültürü siz nereden geliyor abi diyor. Ne bu kahve açlığı? Kahve içseniz ne olacak? Harbiden şunu düşünüyorum. Kahve nereden geldi abi? Herkese bir kahve bağımlılığı.
Değil mi?
Niye dayı?
Ya bu çok bilmiyorum tuhaf bir mevzu.
Dünyanın neresine gidersen git. Mesela Ruslar vodka içiyor. İşte Türkler çay. Ivır zıvır ama ulan her yerde kahve var.
Çok genelleme lan.
Bak spesifik hepsinde tek olan şey kahve.
Ha evet.
Evet.
Kahve iç. Niye abi? Ben mesela İtalya'da kruvasan kahve. Oğlum kahve zaten iğrenç. Kruvasanın içinde bir şokella falan olacak ki. <laughs> Anca yersin yani kahveyle ben tatlı bir şeyi niye yerim?
Evet.
Kahveye şeker atmamak için.
Evet.
Yanına tatlı yemezsem bir de kruvasan yiyeceğim. Tuzlu belki de.
Ama bak şeyi hatırla. Küçükken herkesin babaannesinde ve anneannesinde bulunan kahveli şeker.
Bildim.
O kahveli şekeri hatırladın mı?
Hala var.
Misbon.
Hatırladım. Mispon ve ben geçen bilgisayar başına 20 tane falan yedim. Yanlışlıkla gece ateşim çıktı dayı. O çok iyi. Çok iyi dayı.
O çok iyi de.
Evde buldum.
Bak orada iyi ama bence sıcak içecek olarak zaten çok kötü bir şey. Kahve.
Kahve içmem. Salep içerim.
Abi salep de içmem. Ben milkshake içerim. Ben milkshake adamıyım.
Sıcak içecek olarak bu arada.
Hayır sıcak değil soğuk amına.
Ay sıcak tercihin.
Ben sıcak içecek sevmiyorum ya.
Abi kışın milkshake mi tercih edersin?
E, içerim. Oğlum ben kışın, bak kışın giderim. Otururum bir kafeye.
<laughs> Milkshake'imi söylerim amına koyayım.
Paşa paşa bir çilekli milkshake gibi söylerim. Yoksa da sade soda içerim.
Abi milkshake bilmiyorum. Geçen sendin değil mi bu yeni milkshake çıkmış McDonald's'ta mor.
Ha, Grimace evet. Oğlum ben spamladım onu biliyor musun? Çok güzeldi ama orman meyveli.
Bir tane arkadaşım var Amerikan özentisi ama hak veriyorum. Milkshake artı patates kızartmasısız yapamazmış.
Ya boş muhabbet o ya.
Öyle diyor, yapamayacağını iddia ediyor. Ben de yapacağını söyledim. Gayet hayat sürdürülebilir yani.
Gayet yapabilir evet.
Amına. Öyle abi kahve dediğin nescafe amına. Al abi paket paket. Mesela şirkette ben sevmediğim için
Hı.
nescafe döküyorum. Millet makine var. Ya kardeşim makine bu Nescafe'nin tadını vermiyor ya.
E, Ben sana komik bir şey söyleyeyim mi? Bak bu bence cidden komik ve benim için çok içler acısı bir durum. Ben bundan dolayı kendimden utandım mesela belli bir süre. Biz bir ara seninle aynı yerleşkede çalıştık hatırlarsın. Ben orada bir firmada çalışıyordum ha.
Tamam aynen.
O ofiste de mesela vardı. Bir Türk kahvesi makinesi vardı. Bir de işte o filtre kahve zımbırtısı vardı. Ve abi ben ikisini de kullanmayı bilmediğim için birisi kahve ister misin dediğimde hayır diyordum. Ya bana koydurtursa diye.
Değil mi? Hayır.
Orada ben bir ay civarı falan çalıştım ve yani herkes sürekli kahve içiyor.
Kullanmıyorum abi.
Durmadan birileri kahve dolduruyor. Dakika başı o kahve makinesi açıp çekiliyor böyle sürekli. İğrenç de bir sesi var. Allah kahretsin onu. Bütün dikkatimi bozuyordu. Abi ister misin? Yok. Yani günde 20-30 kere ben kahve reddediyordum orada.
Ben sıcak su alayım. <laughs> Gizlice nescafe karıştırmalar.
İşte sigaraya çıkarken altlık yaparım falan diyordum. Sigaraya çıkmıyordum bakayım falan böyle. Yani öyle anladın mı? Bak şimdi makineyi o kadar yabancıyım ki kanka o kahve özellikle filtre kahve muhabbetine. Kimse yokken ofiste böyle öğle arasında herkes çıktıktan sonra makineye falan bakıyorum nasıl çalışıyor bu amına koyayım falan diye.
Teknolojinin geldiği son nokta amına koyayım.